Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. on sekiz Ocak yeni ay Oğlak Burcu'nda bir yeni ayımız var arkadaşlar. Ve biz burada yeni ay açılımı yapacağım. Bakalım e, bu ay döngüsünde taşımamamız gerekenler neler? Bu ay döngüsünde ne yapmalıyız? Hangi yeni enerji bizimle bu döngüde devam edecek, destek verecek? Yeni enerjiyle edineceğimiz güçlerimiz ve kaynaklarımız nedir benim gibi kendimizin? Ee, eğer bu döngüyü iyi kullanırsak gelecek döngüde beni neler bekliyor? Geleceğimizde neler bekliyor? Bir bakalım. Şimdi iki tane mavi destemden seçtim arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle geldi. Ben de melek, özellikle melek tarot kartlarımdan ve ayrıyeten enerji kehanet kartlarımla açılımı yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum. Beş tane kart alacağım. Ve enerji kartlarımızdan, enerji kehanet kartlarından bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi bir bakalım. Bırakmamız gereken, bu ay döngüsüne taşımamamız gereken. Aa, romantik. Çok üzüldüm şimdi ben. Su, su, ay çok pardon, su şövalyesi. Ay, duygusal, romantik, meraklı. Niye böyle oldu? <laughs> Ee, burada ve romantik, romantizm kapıları. Demek ki eğer arkadaşlar duygularınız birine karşı yoğunsa, karşılıksızsa bunu bırakın. Eğer bu duygular bu karşınızdaki kişiyle iyi, size iyi gelmiyorsa, karşılık görmüyorsa e, bunu bırakın diyor. Bu durumu bırakın. Çok duygusalsanız, birine karşı yoğun duygular besliyorsanız ve karşılık göremiyorsanız, kalbinizi kapadıysanız e, romantize veya o kişiye, su şövalyesi açması, duygularını söylemesi gerekir ama buradaki diyor ki eğer karşılık görmediyseniz bu zamana kadar karşındaki insandan bunu diğer aya, diğer zamanlara taşıma artık. Bunu burada bırak.
Bunu bırak, bırak diyor. O kişiyle hani daha farklı açılayım, duygularımı söyleyeyim, romantik zamanlar geçireyim. İşte efendim bu düşüncedeysen e, ve bu durum sana özellikle e, belki de bir aşk, eski bir sevgilinin gelmesi gibi de olabilir. Eğer veya eski bir sevgiliye açılan duygular da olabilir. Her neyse bunu bırak diyor. Bunu yapma artık. Yani buna duygularımı açayım, onunla romantik duygular yaşayayım, karşılık göremediğinse, bu zamana kadar duygularında karşılık göremediğinse bunu artık bırak diyor. Daha yapma diyor. Net söylüyor. Yani bu sana iyi gelmiyor. Artık bunu bırak, kendi işine gücüne bak veya başka hani kişilere alan aç. Bu, bunda bir şey çıkmıyorsa özellikle bu duyguların esiri olma, bu kişinin esiri olma ve bu duygulardan çık dedi. Vallahi öyle dedi. Birçoğunuz gerçekten bırakamıyorsanız karşıdaki kişiye karşı halen onu düşünüyor ve onunla romantik zamanlar geçiririm, kalbinizde onu halen saklıyorsanız, bir başkasını açmıyorsanız o kalbi, diyor ki yapma bunu, bırak. Artık bırakma zamanı gelmiş dedi. Peki efendim, değişim bizim için değişim nasıl geliyor? Bizim için değişim şöyle geliyor. Bu ay döngüsünde ne yapmalıyız? Diyor ki Ateş Kraliçesiyle bu ay döngüsünde kendini e, tanıman zamanı diyor. Kendinle ilgilenme zamanı, kendinden emin olman, daha sıcak, daha akıllıca, daha minnettar duyarak, daha burada kanatlarını açarak kendine özgüvenle e, bu değişime, e, kendinde bu özgüvenle bu değişime ne yapacaksın? Yapmalısın. Kendin için bir şeyler yapmalısın. Kendin için kararsızlıktan çıkmalısın. Kendin için ne yapacaksan yolunu belirlemelisin. Ee, seçenekler arasında kararsız kalmamalısın. Bu değişimi bir an evvel karar vererek kendin için yapmalısın. Öncelikle kendin için. Kadın ol, erkek ol. Yani burada kendini fark et, kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızca hareket et, yaratıcı o enerjini, enerjini ki Ateş Burcu çok enerji bir burçtur, cesaretli bir burçtur ve hedeflerini çok iyi bilen bir burçtur. Artık senin için değişim zamanı ve karar verme. Kararsızlıktan çık ve karar ver dedi. Ne yaparsan da kendin için yap. Önce kendin. Peki.
Bize bakalım hangi yeni enerji bizimle bu döngüde destekliyor bizi, bir bakalım. Ne bizi destekliyor? Toprak ası. Çok güzel geldi. Toprak ası kendinden emin, güven ve harika kapıların açılmasıyla destekliyor. İş kapısı olur. Gireceğimiz bir işte kendi ayaklarımızın üzerinde durup paramızı kazanmak, ayaklarımızın üzerinde sağlam bir şekilde basmak, güvende hissetmek ve denge, elimizdekileriyle dengeli bir şekilde ilerlemek. Bu bizi çok güzel destekliyor. Lütfen elindekilerinin kıymetini, değerini bil ve elindekileriyle ne yapmak istiyorsan sağlam ve güvende hisset ve sağlam yap ve dengeli yap dedi burada. Dengeli hareket et dedi. Sen dengeli hareket ettikçe burada çok güzel de destekleneceksin. Belki bir mucizeyle karşılaşacaksın. E, bu mucize tamamıyla hayatına çok güzel bir denge getirecek, güven getirecek, özgüven getirecek, daha sağlıklı ilerleyeceksin dedi. Ve bu döngü senin için, bu enerji senin için, yeni enerji bizimle bu döngüde bize çok güzel bir fırsatı da yaratıyor arkadaşlar. Yepyeni bir fırsat bize çıkabilir. Bu fırsat bizi çok güzel dengeye getirebilir. Hayatımız dengeye girebilir. Çok güzel bir şekilde destekliyor arkadaşlar. İş istiyorsanız iş, aşk istiyorsanız güven veren bir aşk. Ondan sonra birbirinizi dengeye sokacak, uyuma sokacak güzel bir ilişki. Gireceğiniz, yapacağınız işlerin belki de çıkacak, önünüze çıkacak fırsatların sizi çok güzel yerlere dengeye getirip çok güzel yerlere getireceğini, daha sağlam, daha ondan sonra daha güvende kendinizi hissedeceğiniz bir destek geliyor bize, ilahiden bir mucize, bir destek geliyor ki hayatımız çok güzel bir şekilde dengeye girecek. Bu para konusunda olur, aşk konusunda olur arkadaşlar, artık bir iş konusunda olur. Artık hayatınız sizin için ne istiyorsanız bu yönde olsun arkadaşlar. Peki, güzel gidiyor gibi geldi bana. İnşallah hep sonuna kadar güzel gitsin. Şimdi ben, yani siz gibi, hani sen, yani kendin, ben, ben, yani siz de sen. Ben bu görürse size sen diyorum veya siz diyorum. Yani siz de ben olarak alın. Kendiniz için alın demek istiyorum. Yeni enerjiyle edineceğiniz güçlerim ve kaynaklarım neler olacakmış? Yeni enerjiyle su üçlüsü ve finansal sıkıntılarla geldi. Ee, burada yeni enerjiyle edineceğimiz güçlerimiz ve kaynaklarımız. Arkadaşlar, finansal konularda gerçekten sıkıntı çektikse, Biraz kemerlerimizi sıktıksa, biraz zorlandıksa, özellikle bu konuyla su üçlüsü güzel bir karttır. Bize burada nedir? Bu konuyla ilgili duygusal olarak besleneceğimizi, yani mutlu olacağımızı, sevineceğimizi, bu sıkıntılardan kurtulacağız. Yeni enerjiyle edineceğimiz güçler ve kaynaklar, eğer finansal konularda sıkıntı çeken birçok kişi bu konuda yüzü gülecek arkadaşlar. Burada bir kutlama, bir düğün, bir mezuniyet ya da bir doğum günü gibi. Çünkü bu konuda özellikle bir e, sevineceğimiz, mutlu olacağımız, e, işte hepimizin yani sevineceği, mutlu olacağı bir durum gelişecek arkadaşlar finansal konularda. Belki de bunun bir kutlamasını bile yapabiliriz. Hani çok şükür gibisinden diyebiliriz. Arkadaş birbirine hediye alabiliriz. Veya bize gelen bir şeyi hani çok mutlu olduk, bir kazancımız daha belki başka bir şeyde ki finansal konu çıktığı için söylüyorum. Birine de bir hediye alabiliriz gibi. Hani onu da biz sevindiririz. Belki bir paylaşım, cömertçe davranabiliriz. Çünkü biz de mutlu olduk. Birini de biz de sevindiririz gibi bir durum da olabilir diye düşünüyorum bu arada. Peki gelecek. Eğer bu döngüyü iyi bir kullanırsam gelecek döngüde beni neler bekliyor? Bakalım. Açılımları seviyorum. Bakalım. İmparator kartı ve yolculuk. Evet, İmparator kartı. Eğer bu döngüyü iyi kullanırsam gelecek döngüde beni neler bekliyor? Burada bir imparator oluyorsunuz. Ay çok özür dilerim. İmparatoriçe. Ee, verimli, sınırsız bolluk, hayallerin gerçekleşiyor. Kendini ve başkalarını besliyorsun. Bir kadınsan e, dişil enerjin yükseliyor. Daha böyle e, ne bileyim efendim kendini yani çok bereketli, elin çok bereketli olabilir. Eline geçenlerde çok katlanabilir arkadaşlar. E, yine burada bu konuyla ilgili belki eline para geçer. Ne bileyim başka bir yere taşınabilirsin. Başka bir yere gidebilirsin. E, yolculuk yapabilirsin. Tura, turlara çıkabilirsin. Yani hayatın değişiyor dedi. Yani ne yapıyor? İmparatoriçe kartı. Güzel bir bolluk, sınırsız bolluk, hayallerin gerçekleşiyor ve sen istediğin yere gidebiliyorsun. İstediğini yapabiliyorsun. İstediğini alabiliyorsun. Belki bir yere gidemiyordun, e, ziyaret edemiyordun. Belki ziyarete gideceksin. Belki taşınamıyordun, taşınacaksın gibi gibi. Belki başka yerde oturmak istiyordun, oturamıyordun gibi.
Yani burada hayallerine doğru gideceksin. Hayallerini gerçekleştireceksin. Hayallerin, e, hayallerinin peşinde gideceksin. Önündeki ışık daha çok ışık bakın. Elindeki ışığı artık bırakıyorsun ve zaten önüne bakıyorsun. Ve önünde çok parlak bir gelecek, bolluk, bereketle belki ödüllenecek veya da istediğin hayaline kavuşacaksın dedi. Gelecekte. Rabbim hepimiz için böyle bir güzellik nasip etsin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle alın, kabul edin. Ben aldım, kabul ettim. Hepimize şifa olsun. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.